Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Konami'den Messi hediyesi var arkadaşlar. Ben Messi almaya hak kazandım. Etkinliği tamamladım. Gelen kutusunda Messi duruyor. Henüz almadım. Birlikte alalım istiyorum ve Messi'yi fullleyelim. Fakat Messi ile alakalı şöyle bir durum var arkadaşlar. Messi herkese hediye edilmedi. Her ülkeye Messi etkinliği gelmedi arkadaşlar. Benim hesabım açtığım zaman Türkiye seçmiştim. Bu etkinlik Türkiye seçenlerde gözükmekte. Benim yedek hesabım Japonya. Mesela girdim baktım, Japon hesabında bu etkinlik yok. Şimdi mesela kanalımızda Azerbaycan'dan, Türkmenistan'dan, belki Kazakistan'dan, belki Özbekistan'dan arkadaşlarımız varsa ki Azerbaycan'dan çok fazla arkadaşımız var. Bu etkinlik sizlerde gözüküyor mu arkadaşlar? Lütfen yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Hangi ülkelerde gözükmekte? Türk devletlerinin hepsinde mi gözükmekte yoksa sadece Türkiye'de mi bu etkinlik görünüyor? Türkiye'de kesin var. Ben oynadım. Şimdi hediye almaya hak kazandım. Japonya'da mesela yok. Veyahut da Almanya'da, Fransa'da, farklı ülkelerde belki bizi izleyen arkadaşlarımız varsa, ülkeyi farklı seçtilerse sizlerde bu etkinlik gözüküyor mu? Yoksa sadece Türkiye seçenlerde mi gözükmekte? Onu da öğrenmiş olabiliriz. Peki bu Messi kaç seviye çıkmakta? Özellikleri neler? Bir ona bakalım arkadaşlar. Belki oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız varsa Messi'yi fulllemek isteyebilir. Eski arkadaşlarımız da Messi'nin birçok kartı da bulunabilir ama özellikle de yeni başlayan arkadaşlarımızın belki ilk Messi kartıdır. Ben fullleyeyim. Normalde bende farklı Messi'ler vardı. Bir bakalım fullledikten sonra seviyesi, özelliği nasıl? Gelişi nasıl? Messi'nin gelişi böyle oldu. Öyle havalı bir gelişi yok. Direkt pat diye geldi. Kartı bu şekilde. Kaç yaşındaki hali? Oyun tarzı nedir? 36 yaşında, yaşı bayağı ileri. Yaratıcı oyun kurucu, sağ açıkta sağ kanatta oynamakta. Şimdi çok yavaş olabilir. Bazı özellikleri harika olacak. Ama yanlış görmüşüm. Hız değeri 78 gördüm bir anda, dedim ne güzel, 78-71. Hızı 65. Evet, Messi'nin hız değeri bu kartlarında, son dönem kartlarında ne yazık ki düşük olmakta. Tümünü de al diyelim. Buradaki hediyelerimizi de aldık. Şimdi biz bu Messi'yi fullleyecek olursak arkadaşlar, Messi'yi şu Messi ile değiştirelim. Hatta bahçeyi oraya çekelim. Ne kadar antrenör isteyecek? 66.000 antrenör puanı istemekte Messi. Yüzlük bassak 65.700 tam olarak istediği bu. Oyuna bir bırakalım, nasıl yapacak oyun. İlerleme puanları sıfırlama kampanyası 0 GP'ydi ama ne yazık ki o bitti arkadaşlar. GP'si az olan arkadaşlarımız için sıfırlamak sıkıntı olacak. Yoksa deneme yanılmayla farklı şeyler de yapılabilir. Ben bir keresinde Messi'ye bayağı hız basmıştım. Diğer özelliklerinden almıştım. Fiziksel teması zıplamaya bir tane basmış. Diyelim böyle kaydedeceğiz. Kadromuza 99 olması lazım. Onayla dedik. Kadromuza 99'a kadar çıktı. Bedava Messi 99 seviye. Oyuna yaptırdığımızda şimdi özellikleri nasıl oldu? Yaratıcı oyun kurucu. Her zamanki gibi top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma değerleri muhteşem. Alçak tam pası 89, yüksek tam pası 81, bitiriciliği 86. Ofansif farkındalığı kaçtı? Çok iyi, 89. Duran top falso değerleri de muhteşem. Kafa yok.
Hız 75, hızlanma 88, şut gücü 81, dayanıklılığı 78, dengesi 95. Güzel birçok becerisi de bulunmakta. Belki oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız da hiç Messi'si olmayan arkadaşlarımızın işine yarayabilir. Ama dediğim gibi her ülkeye bu hediye verilmiyor arkadaşlar. Türkiye seçenlere veriliyor. Bizim ülkemizde yaşayıp ülkeyi farklı seçtiysek o zaman da vermiyor. Mesela ben Japonya seçtim o hesabıma. Bu etkinlik hiç gelmedi. Messi'yi hiç vermedi. Sizler de bu etkinlik gözüktü mü? Messi ile alakalı yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.